Çift Rotor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da çok içeriğin bulunmadığı bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere V fren ve disk fren hakkındaki karşılaştırmalarımızı uygulamalı ve anlatımlı olarak göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi yanımızda Veysel arkadaşımız var. O şu an kameraman ama birazdan testimizde yanımızda görünecek. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bisikletlerimiz burada. Videonun konusundan az bahsedeyim dedim. Şimdi şu ileride bir şöyle bir ıslak nokta var. Finish çizgisi gibi koyduk oraya. Şu şekilde ufaktan görünüyor. Oraya kadar hızımızı alabildiğimiz kadar basacağız arkadaşlar. Ve en sonda frenlerimizi kökleyeceğiz yani. Tabii ikisini de ben yapacağım. İki bisikletinkini de ben test edeceğim ama yine de bu bir deneme amaçlı olacak yani. Sonra ikinci aşamada da bu sefer sadece arka, üçüncü aşamada da sadece ön frenlerden bahsedeceğiz ve göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bisikletlerimizin üstüne geçelim. Haydi. Evet arkadaşlar, şu an karşıdan görüyorsunuz beni. Fix bir şekilde gözlüklerimizi taktık. Vitesimiz 6. viteste. Yani burada bir karışıklık olmasın diye ikisinde de 6'da gideceğiz. Şimdi çizgime doğru gidiyorum. Bu burada kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bisiklet burada kaldı. Şimdi diğeriyle de oradan başlayıp finish çizgimize doğru geleceğiz. Ondan sonrasında onun da nerede kaldığına, ne kadar kayıp kaymadığına replay olarak ve yavaşlatılmış halinde göstereceğiz. Şimdi ona geçelim, haydi. Evet arkadaşlar, şu an GenX'imizin üzerindeyiz ve finish'e doğru birazdan yol alacağız. Tabi siz bunları replay olarak ve yavaşlatılmış hallerini göreceksiniz. Şimdi oğlum, hep kameramın önünden geçiyorlar ama neyse. Şimdi finish'imize doğru gidiyoruz. Haydi. Vitesimiz 6'da bu arada.
Çok bir tık geçti ya. Şimdi bunların replaylarına geçebiliriz. Haydi. Evet arkadaşlar, şu an sadece birinci partımızda arka frenimize basacağız. Yine 6. vitesimizdeyiz. Şimdi finishime doğru gidiyorum. Haydi. Geliyorum. Abi 14 kilometre hıza çıktım. Bayağı geldi ya. Ben bu kadar beklemiyordum abi. Ha, Genix'i göreceğiz şimdi. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, part 1'imizde sadece arka frenimizi test etmek için şu an yine başlangıç noktamıza geldik. Geliyorum. Oğlum bu beni geçti lan. Oo iyi, benim bisikletim daha kaliteli. Geçti abi bak. Part 1'de de geçti. Şimdi part 2'de var ya, seni yedim oğlum. Ama takla atarım lan. Oo dur. Ön fren çok sıkıntı. Neyse halledeceğiz. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, part 2'mizde sadece ön frene basmak şartıyla en geride durma amacımızla yine karşınızdayız. Mosso'nun üzerindeyiz ve sizlere kötü bir şey söyleyeceğim. Yani kötü bir şey değil aslında, bilgilendirme amaçlı. Şimdi finish çizgisini geçerken biliyorsunuz sadece ön frene basacağız. Ve etraf dağıldı bayağı. Şu an bayağı rüzgar çıktığı için dikkatim dağıldı, kusura bakmayın. Sadece ön frene basacağız ve öne doğru takla atmak biliyorsunuz çok tehlikeli bir durum böyle bir durumda. Onun için dikkatli ve sert bir şekilde basacağım. Şimdi geçelim. Geliyorum. Abi burada kaldım. Çok güzel indim lan. Harbi güzel indim lan. Abi bence geçeceksin sen. Seninki tutlayıp gidecek gibi geliyor. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere Part 2'yi çekmek üzere Genix'imizin üzerindeyiz. Umarım bu onu geçer de hava atarım ya. Aynen. Şu an geçmesi çok iyi bir durum bu yarış olmadığı için. Şimdi takla atmadan benimkini geçirmeye çalışacağım. Oğlum çok kötü bir şey yaptım ama yine de yapacağım yani. Şimdi geliyorum. Hadi geliyorum. Oğlum zaten geçti lan. Bir şey yapmama gerek bile kalmadı. Abi bak 3'te 3 yendi. Hidrolik fren. Şimdi onların arasındaki farklara geçelim anlatımımıza. Haydi. Evet arkadaşlar, rüzgarlı bir Ankara gününde sizlere V fren ve hidrolik disk frenlerin arasındaki farkları göstermeye çalıştık. Gerek uygulamalı gerek anlatımlı olarak, tabii şu an anlatıma daha geçmedik ama uygulamalı olarak gösterdiğimizden bir şüphemiz yok. Siz de gördünüz zaten, yavaş çekimde olsun, replaylerde olsun. Mosso daha geride kalıyor. Yani bu ne demek oluyor? Daha böyle kısa mesafede daha iyi yol tutuşuna, kaymamaya ve daha çabuk durmanıza neden oluyor arkadaşlar. Genix'te ise gördüğünüz üzere frenimiz ne kadar iyi olursa olsun, yani bunun freni zaten daha yeni değişti. Daha 10 kilometresini doldurmadı. Yani biz bu videoyu çekmeden önce gittik, freni değiştirip öyle çektik. Yani öyle bir durumda kayaraktan tamamen yön değişti ve benimkinin önüne geçti arkadaşlar. Tabi bu öznel bir kavram olduğu için kişiden kişiye göre değişir hangisinin daha güzel olduğu. Ama şöyle bir tamamlayabiliriz ki sözümüzü. Benim bisiklet, yani benim diye hitap ettiğim Mosso daha geride kalarak bu rakibini alt etti. Burada bir şüphemiz yok. Şimdi arkadaşlar bunun neden olduğunu da anlatmaya çalışırsak, bu hidrolik disk frenlerde ön frene basıldığında, yani arkada yok öyle bir şey. Öne basıldığında amortisörlerden destek alarak içeri doğru girerekten kaymadan bir nevi ABS görevi görüyor. Yani ne kadar bunlarda da öyle bir şey olsa da bu frenlerin gücünden dolayı, basış şeklinden ve gücünden dolayı bunu bizlere çok yansıtamıyor arkadaşlar. Tabi arkada ikisi de aynı. Tamamen hızla kaynaklı, lastiğin yapısıyla kaynaklı. Çünkü arkada biliyorsunuz amortisör falan yok. Ama tabi olan bisikletlerimizde var mı? Tabii ki de var. Ama bu tabi değişebilecek bir kavram dediğimiz gibi. Umarız videomuz güzel ve uygulaması da güzel anlatılmış bir şekilde olur arkadaşlar. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.